Görüntü var.
Evet.
Ben bilgi vermek istiyorum seyircilerimize sizin vasıtanızla.
Hı
İki görüntü var. Bu görüntülerden bir tanesi MOBESE kayıtları. Arkadaşlar bir taraftan o görüntüleri akıtabilirler. Şu anda da akıyor. MOBESE kayıtları. Bu kayıtlar biliyorsunuz MOBESE'ler emniyetin kullanmış olduğu cihazlar. Bu kayıtlarda şu andaki bu görüntü yaklaşık bu da 5,5-6 dakika civarında.
hı.
İki genç, bir genç bir bayrak alıyor, bayrağı getiriyor ve de yakılan, önce yakma süreci var. Yani bir yerde bir ateş oluşturuyorlar. Birazcık daha görüntüyü hızlı da alabilirsiniz arkadaşlar. Ateş oluşturuyorlar şu mekanda. Birisi de bankadan aldığı bir bayrağı, kopartıp çıkardığı, camı kırarak aldığı bir bayrağı, bunu nereden söylüyorum onu da açıklayacağım. Ankara Mithatpaşa Caddesi'nde Meşrutiyet dediğimiz mekanda ateşin içine atıyor.
Evet.
Birazcık daha ileriye alabiliriz arkadaşlar görüntüyü.
Zaten etraftaki binaların hepsinden meşrutiyet olduğu aşikar şekilde ortada.
Etraftaki binalardan belli, ağaçlardan belli.
Ben seyrettim onu.
Az sonra arkadaşımızın görüntüsünü de kullanabilir arkadaşlar.
Evet.
Daha fazla belli olan Türk bayrağını yakıyorlar maalesef.
Bakın nasıl yakıyorlar, nasıl yakıyorlar bakın. Evet.
Ki eylemlere katılanların önemli bölümünün aslında ulusalcı background'a sahip olduğu söyleniliyor. Ve de Türk bayrağı hepimizin ciğerini yakan bir görüntü bu. Bayrağımız yakılıyor.
Evet.
Herkesi çok mutsuz eden bir görüntü.
Ve özür dileyecek diyor değil mi böyle?
Şimdi bu görüntüyü biz yayınladıktan sonra bu görüntünün 2010 yılında İstanbul Dolapdere'de yapılan bir PKK eyleminden alıntı olduğu iddia edildi.
Evet. Evet.
Ben bunun çağrısını defalarca yaptım. Şimdi sizin nezdinizde bir kere daha yapmak istiyorum. Arkadaşlarımızın gün içinden oradan çektiği görüntüler de var. Onu da göstersinler şimdi arkadaşlar. Bakın Hatay Caddesi görünüyor. Orada yan tarafta Meşrutiyet Caddesi görünüyor. Yani aynı tabelalar, aynı levhalar. Biz Garanti Bankası'nın görüntülerini de bulduk. Bu bayrak Garanti Bankası'ndan alınıyor. Buradan Garanti Bankası'na bir kez daha nezaketane, nazikçe bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ne olursunuz kestiğiniz 14 dakikalık görüntüyü de bize verin. Çünkü biz haber kaynaklarımıza ulaşarak şu görüntüyü aldık başkanım.
Yapamazlar. Evet.
Bayrağın göründüğü hal var.
Evet.
Camın kırılıp bayrağın kaybolduğu hal var. Ama sanki bu bir montajmış gibi görünüyor.
Evet.
Çünkü görüyorsunuz ve kayboluyor. Sebebi şu, 14 dakikalık görüntüyü keserek bize vermişler.
Şimdi bu millet bu Garanti Bankası'na kızar. Hesaplarını çekerse niye çekiyorsun diye ondan sonra bağırırsa hak sahibi olur mu?
Eyvallah, ben buna girmek istemiyorum.
Çekin demiyorum.
Bir bankanın
Çekin demiyorum da millet kalkar Garanti Bankası'ndan kartlarını iptal ediyor diye bas bas bağırırsın ondan sonra. Bağırmaya hakkın var mı?
Garanti Bankası'ndan
Niye saklıyorsun? Niye anarşistleri savunuyorsun?
istirhamımız
Hemen Garanti Bankası bunu vermeli. Vermezse bu tohmetin altında kalır.
kalır maalesef.
O bantları vermeli.
Ve birkaç kez istedik, hala biz görüntüleri alamadık. Şimdi ben iki şey söylüyorum. Şunu iddia ediyorlar, 2010 yılında İstanbul'daki Dolapdere'deki eylem. Burası İstanbul Dolapdere mi? İsteyen kişiye, Ankaralı olmak kaydıyla isteyen kişiye bu görüntüleri burada birebir izletmeyi taahhüt ediyoruz. Burada kurumun şartlarına uygun bir ortamda. Yani binlerce kişi gelirse hepsini seyrettiremeyiz ama belki dışarıya video wall kurabiliriz, onu da yapabiliriz. İkincisi, İstanbul Dolapdere'deki o nemenem görüntüyse ki biz bütün ajansları araştırdık. Ajansların temsilcilerine de mention attık.
Yok böyle bir şey.
İHA, Doğan Haber Ajansı, Cihan Haber Ajansı ve Anadolu Ajansı'ndan İstanbul Dolapdere'deki o görüntüyü bulmaya çalıştık ki karşılaştırabilelim diye. Bugün bir tane aklı evvel diyor ki o görüntü bende var. Ben dedim ki ne olursun hemen yayınla.
Hadi.
İstediğin mecrada, YouTube'da, TRT'nin haber sitesine koyalım.
Hadi. Yalan. Yalan.
Ben ne zaman yayınlayacağımı kendim bilirim diyor. Ben de ondan sonra bir gülücük attım.
Tabii. Tabii.
Yani artık onun bir anlamı kalmadığı için.
Güzel etmiş. Aynı şeyi ben yaşadım biliyor musunuz? Yorgopoulos mudur nedir bir adam var bu Twitter'da böyle. İşte bilmem ne Yorgopoulos. Ondan sonra bunu yazmış. Aynı sizin bu şeyi yazmış. Dedim ki hemen dedim onu yayınla.
O görüntüyü yayınla.
Hemen onu yayınla ve biz dedim TRT'yi protesto edelim.
Hemen
Yoksa derhal yalancı ve sahtekar olduğunu ortaya çıkar dedim.
daha
Hala sahtekarlığı devam ediyor adamın.
fazlasını ben kendimi bu yayına çıkarak protesto edeceğim. Size yalan görüntü göstermişim. Ondan dolayı kendimi protesto ediyorum ve 25 yıllık mesleki birikimimi yok sayıyorum diye.
Hiç kendinizi yormayın. Bakın bundan sonra ne bekliyor Türkiye biliyor musun? O kadar sahte tweetler atacaklar ki.
Maalesef yalanlarla bir şeyler yapılmaya çalışılacak.
Yani sizi birisinin yanına koyacaklar, şurada görüldü diyecekler. Montaj yapacaklar, böyle yapıldı diyecekler. Bu tweet aleminde, özellikle bu hackerların bulunduğu dönemde her türlü rezalet olur, her türlü iftira olur.
Her şey olması muhtemel.
Tın gelir tırıs gider.
Son bir şey söyleyeceğim.
Evet.
O görüntüyü
Aydınlatma direkleri de orada Ankara'ya ait olan aydınlatma direkleri.
bakın işte şimdi bu görüntü tekrar bunu bir geri sarabilir miyiz arkadaşlar?
Evet.
Bayrağı gördünüz. Şimdi bizim Ali İhsan muhabirimiz o mekanları gösteriyor.
Evet.
Ve bakın bir dakika, burayı bir dondurun.
Bakın direk, evet, evet direk bizim direk, bak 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 bak.
Burayı bir dondurun. Bu direk ve direğin üzerinde de bir ilan var. Direğin üzerindeki ilanla bizim ertesi gün çektiğimiz direkteki ilan aynı. Daha ne olacak ya?
Hayır bakın o görülen direk var ya, o görülen direk sadece Ankara'ya mahsus bir direk. Başka Türkiye'de bir yerde yok ki. Ne zaman İstanbul'a gitmiş de monte etmişler sahtekarlar.
Bir de Dolapdere'de böyle bir caddede yok.
<laughs> Hayır bir dakika dur bir saniye. Bak yan tarafta bir şey var.
Kaldırımdaki yürüyüş yolu efendim.
O yürüyüş yolu bizim de yeni yaptığımız daha görme engelli arkadaşlara yeni yapmış olduğumuz izler.
Evet. Evet, yani ben tekrar söylüyorum. Eğer bu görüntünün İstanbul Dolapdere olduğunu iddia eden ve ispat edecek olan varsa ben 25 yıllık mesleki kariyerimi noktalayacağım.
Ya şöyle bir derdiniz olmasın. Bu sahtekarlar böyle iftiraları atmaya devam ederler. Çünkü hayatları provokasyon. Hayatları provokasyon. Sadece onlar mı yapıyor? CHP'li milletvekilleri bir yığın provokasyon yapıyor.
Ha bir şey söyleyeceğim ama konuşmaya gelince işte başbakana yalancı diyorlar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na yalancı diyorlar.
Evet.
Valiye yalancı diyorlar. Kendilerinin söylediğinin dışında bir söz söyleyen herkesi vatan hainliğiyle, yalancılıkla, alçaklıkla bilmem neyle suçluyorlar.
Yalan. Aynen. Aynen. Aynen.
Bu nasıl bir yalancılıktır?
Ya çıkıyor Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Adnan Keskin.
Halk TV'de konuşuyor.
Panzerin altında ezildi diyor. Sonra ben böyle bir şey demedim diyor.
Öldü, öldü diyor. Öldü diyor.
Evet.
Neydi kızın? Aylin. Aylin'i diyor öldürdüler diyor.
Evet.
Ondan sonra Aylin'i öldürdüler dedikten sonra soruyor muhabir. Bize böyle bir bilgi gelmedi. Kesinlikle benimdeki bilgi tamam diyor.
Ak yön mü bir yer söylüyor. Orada diyor bu olay oldu diyor. Evet.
Akköprü'de.
Akköprü'de diyor.
Akköprü'de.
Evet.
Ondan sonra kalkıp bunu söyleyen kişi bir de tweet atıyor. Ondan sonra da televizyonda yakalanınca başlıyor kıvırmaya. Kıvır babam kıvır. Herkese iftira atıyorlar. O Hüseyin Aygün denilen adamın tweetlerinde atmış olduğu kaç tane provokasyon var?
Hayır efendim, onları ortaya çıkardık diye Sözcü Gazetesi bizimle ilgili provokatör diye manşet yaptı.
Kaç tane iftira var?
Bu ne ayıp bir şey.
Yapar, yapar, yapar.
Yani Hüseyin Aygün'ün tweetinde işte vurulan çocuk diye gösterilen fotoğrafın Suriye'deki El Nusra'nın Facebook sayfasında 25 Mayıs'ta olduğunu ispat ettik.
Evet.
Yani bu bir şey için değil.
Evet.
Bir eylem var ortada, bir olay var. Doğrularla yürümesi gereken bir olay bu. Yani olayın haklılığı haksızlığı değil bizim işimiz. Biz gazeteciyiz.
Onların kutsalı yok. Onların kutsalı iftira, istediğin kadar iftira et, yeter ki neticeye ulaş.
Ama artık böyle neticeye ulaşılmadığını görüyorlar. Çünkü burada binlerce malzeme hazırlamışsınız. Ve bizim de arkadaşlarımızın hepsi hakikatin ortaya çıkması için çaba sarf ediyorlar.
Bak bir kişi bağlandı mı bu kadar kişinin adı geçti.
Ve defalarca da söyledik. İsteyen de bağlanabilir. Hiç endişesi yok.
Bağlanamaz.
Yani doğru insan...
Yalancı, sahtekar bunlar. Bunlar provokatör. Buraya bir bağlansalar var ya, vallahi dumanları çıkar, billahi dumanları çıkar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.